5 günlük karartma cezasının ardından yeniden yayın hayatına başlayan Halk TV, Enver Aysever'i kovmuştu. Enver Aysever'in kovulmasının ardından Şule Aydın ile de Halk TV'nin yolları ayrılmıştı. Üçüncü bir isim daha Halk TV'den ayrıldı ve sosyal medya hesabı üzerinden bu ayrılığı duyurdu. Yaklaşık daha bir ay önce Halk TV'ye katılmıştı Can Bursalı. Bir ay sonra ise ayrıldı. Paylaşım aynen şu şekilde. Kısa sürdü ama bolca deneyim kazandım. Bugün itibariyle yollarımız ayrıldı. Halk TV ile duyurusunu yaptı. 5 Ekim tarihinde de yeni macera televizyon haberciliği yeni adres Halk TV şeklinde bir paylaşım yapmıştı. Gerçekten dikkat çeken bir gelişme. Bir ay önce katılıyor. Şimdi ise kanalı bırakıyor. Bir ay önceki tweetini de ekleyerek, çünkü daha önce duyurduğu tweet yeni macera televizyon haberciliği yeni adres Halk TV diyor. Ama bir ay sonra ise kısa sürdü ama bolca deneyim kazandım. Bugün itibariyle yollarımız ayrıldı Halk TV ile açıklamasında bulundu Can Bursalı. Halk TV HD yayına da geçti şimdi ama izleyici HD yayından önce bu ayrılıkların nedenini merak ediyor. Halk TV izleyici gerçekten çok seviyor. Muhalif kesim tarafından da takip edilen bir televizyon kanalı. Ama bu değerli isimlerin kanaldan peş peşe gönderilmesi acaba kanal çizgisini değiştirecek, bu kişiler yorum yapamayacak, sivri dilli olanlar gönderilecek mi yorumunda bulunuyor. Enver Aysever'in kanaldan kovulması gerçekten ses getirdi. Şimdi herkes korkuyor. Acaba Ayşenur Aslan da mı gidecek diye. Çünkü Ayşenur Aslan da çok fazla izleniyor. Sözlere dikkat çekiyor. Ayşenur Aslan da giderse olur da Halk TV'den Halk TV izleyici bulamaz. Yani bu yorumlayan, gerçekten eleştiren, sorgulayan, her şeye hay hay demeyen isimlerin bir bir gönderilmesi seyircide şaşkınlık yaratıyor. HD yayın duyurusundan önce Halk TV'nin izleyiciyle bunları paylaşması gerek.